Hayırlı akşamlarınız olsun sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Short videoma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Şu an saat e, altı. Volkan işten geldi. Biz yemek yiyoruz. Bu da pişirdiğim fasulye. Vallahi fasulyemiz çok güzel pişmiş arkadaşlar. Abi bakın hele.
Sen mi koydun?
Şöyle büyük bir tabağa koydum canlar. Volkan'ın da hoşuna gitti bu kez. Geçen de pişirdiydim. Yarısı pişmiş, yarısı pişmemiş.
Baba, fasulyeden bir daha var.
Ee, tam tadını alamadık arkadaşlar. Tekrar pişireyim dedim. Yine pişirdim.
Fasulyeden bir daha var.
Ama çok güzel olmuş vallahi. Şöyle e, roka ve soğan koydum. Şurada turşumuz var. Volkan domates turşusu istedi. Onu çıkardım. Bir de pirinç pilavı pişirdim. Daha ne olsun. Allah e, herkesin sofrasına bereket versin inşallah. Burada da yuka ekmeğimiz var canlar. Kırılan yuka ekmekler. Bizlere afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkeslere hayırlı akşamlar.